Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Mart 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, evet 2025'in en hareketli, ilginç, önemli aylarından biri Mart'a başlıyoruz. Ayın 20'sine kadar Mart Güneş Balık burcunda olacak. 28 Şubat'ta Balık burcu yeni ayı da doğdu. Bu sizin 11. evinizi etkilediği için, birçok gezegen de balıkta olduğu için biraz hani ayın özellikle ilk döneminde genel olarak sizin için keyifli olan konular, sizi mutlu eden kavramlar, arkadaşlarınız, sosyal etkileşiminiz, yaratıcı faaliyetleriniz ve bireysel kişisel girişimleriniz, projeleriniz buralarda biraz öne çıkabilir. Gökyüzünde böyle bir yaratıcı bir enerji var. Sanatsal anlamda sizin de böyle bir ilham akışınız artabilir baktığımızda aslında Mart ayının geneline. Tabii ki çok önemli Venüs, yönetici gezegeniniz Venüs Koç'ta 2 Mart'tan itibaren retro hareketine başlayacak. Her 1,5 yılda bir biliyorsunuz 40 gün kadar Venüs retro yapar. Şimdi Venüs ayın 27'sine kadar Koç'ta olacak. Koç'ta gerileyecek. 27'sinden sonra Balık'ta gerilemeye başlayacak. 15 Nisan'a kadar da bu devam edecek zaten Balık burcunda. Özellikle tabii ki Koç'ta gerilerken biraz da hani 12. evinizde bir Venüs gerilemesi size enerji olarak biraz geri plana çekebilir. Burası aslında balık evidir, yani 12. evdir ve manevi konular, işte hayatta böyle materyalist çabalardan ziyade biraz hani anlam arama, işte ruhsal konularla ilgilenmek, yalnız yapacağınız işlerle ilgilenmek, biraz tefekkür etmek, içe yönelişler falan buralarda aslında faydalı olabilir. Yalnız kalma eğiliminiz artabilir ayın genelinde. Burada her şeyi böyle bir kendi iç dünyanızda yaşayabilirsiniz. İlişkilere bile daha platonik ilişkilere açıksınız. Her şey böyle bir gizli saklı, kendi iç dünyanızda olabilir yani. Kendinizi çok göstermek, ortaya çıkarmak istemiyorsunuz ya da bir şeyleri hazırlıyorsunuz. O yüzden hani sanatla ilgilenmek, bir şeyleri tasarlamak, üretmek için de güzel bir dönem. Bu dönemde böyle şifa, arınma, terapi, yoga, meditasyon, ibadet, dua çalışmaları falan çok hani hayatınızda, günlük hayatınızda size fayda sağlayabilir. Ruhsal anlamda güçlü açılımlarınız olabilir. Merkür de Koç burcunda ayın genelinde, o da ay ortası 14 Mart'tan itibaren gerileyecek. Yani hem Venüs hem Merkür iki kişisel gezegenin geri hareketi olması ve 12. evinizde olması gerçekten sizin için birazcık enerji anlamında içe dönük olacağınızı bize işaret ediyor. Ama bunun da tabii ki kendi adınıza çok faydalı olabilir. Biraz gizli konulara dikkat edin. Çünkü her şey, hem siz bazı şeyleri başkalarından saklayabilirsiniz, saklama eğiliminde olabilirsiniz, gizliliğe önem verebilirsiniz. Ama sizden saklanan böyle gizli konular da olabilir. Bunlar tamamen bilinçaltınızla da ilgili olabilir. Geçmişe ait duygularınız, düşünceleriniz, bastırdığınız her türlü konu. Ama bunları ortaya çıkarmak, işte bilinçaltı çalışmaları için, terapiler için, biraz böyle ruhsal Rehberlikler için, danışmanlıklar için güzel de bir zaman olabilir sizin adınıza, değerlendirebilirsiniz. Ve 14 Mart'ta 23 derece Başak Burcu'nda Dolunay'la birlikte ay tutulması var. Evet, yılın ilk ay tutulması. Tutulmalar sadece bu ayla sınırlı değil aslında, enerjisel olarak daha uzun vadeli etkiler getiriyor hayatımıza. Şimdi bu tutulma 5. evinizde olacak. Aslında Başak tutulması size olumlu bir açıda baktığımızda. Üstelik burcunuzdaki Uranüs'te de böyle güzel de bir açısı var. Ama Satürn'ün de çok güçlü bir etkisi var. Dolayısıyla hayatımızda bir düzen gerektiriyor. Bunlar işte kişisel uğraşlarınız, hobileriniz, bazı projelerinizle, girişimlerinizle ilgili olabilir. Hani eski bir şeyleri hayatından çıkar, şöyle bir sadeleş, yeni bir şeyleri hayatına getir anlamında motive eden de bir dolunay bu ay tutulması. Çünkü Başak'ın içinde de böyle bir enerji vardır. Ayrıştırma, analiz etme, işte iyi ile kötüyü ayırayım, gerekliyle gereksizi şöyle bir düzelteyim gibi. Siz de bunları yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızda gözden geçirmeleriniz olabilir, romantik ilişkilerinizde. Veya hani çocuklarla ilgili bazı sorumluluklarınız öne çıkıyor. Çocuklarınızın yaşamında bazı, yani onlarla ilgili önemli kararlarınız, yol ayrımlarınız olabilir. Yine bu tutulma ve tutulmayı takip eden birkaç ay içerisinde bunlar öne çıkabilir. Ekstra sorumluluklar olabilir. Belki hamilelik gibi, doğum gibi konularınız var. Hani buralarda hayatınızda bazı yeni kapılar açılabilir. Tabii ki herkes aynı şekilde etkilenmiyor. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle değişken burçlar, balık, başak, ikizler, yay, 23 derece ve yakınlarında gezegenleriniz varsa bu tutulma daha etkili çalışabilir ve Satürn tesirini biraz daha fazla alabilirsiniz. Yani düzen, sorumluluk anlamında biraz daha burada sizi baskı altına alabilir bu tutulma. Ama güneşiniz ve yükselen burcunuz 23 derece ve yakınlarında olan bir boğa ya da yükselen boğasanız bu tutulmadan daha iyicil, daha sevimli, daha böyle şanslı etkiler almanızı da bekleyebiliriz. Girişken bir enerjisi var. Biraz hani parasal girişimlerinize, maddi girişimlerinize dikkat gerektiriyor. Belki hani uzun süreli sıkıntı veren bir konuyu bırakıp yeni ve farklı bir alana geçebilirsiniz. Farklı bir yani Uranüs etkisiyle farklı bir seçiminiz olabilir bu anlamda. Ve devam eden günlerde evet, Mars Yengeç'te artık ileri harekette ama halen daha o retronun tesirleri devam ediyor. Şubat ayındaki geçtiği yerlerden geçeceği için hani Şubat ayındaki konu ve kavramları şöyle bir tekrar ele aldığımız, toparladığımız ya da hani harekete geçemediğimiz alanlarda şimdi hani tekrar harekete geçme fırsatları bulduğumuz bir dönem olabilir. Ama unutmayın, Mars Koç'un yöneticisi olduğu için Venüs'ün ve Merkür'ü de yönetiyor bu ay.
Onlar geri harekette, yöneticisi Mars Yengeç'te. Dolayısıyla biraz hani zaman zaman çok duygusal, çok hassas olabileceğimiz, olaylara çok objektif de yaklaşamayabileceğimiz bir süreçteyiz. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Biraz hani yakın çevre, kardeşler, yakınlar, yani onlarla ilgili konular, buralardaki faaliyetler, eylemler sizin için belirleyici olabilir ya da üzerinizde hani bazı duygusal da olsa bazı tesirleri olabilir bu süreç içerisinde. 20 Mart'ta Güneş Koç burcunda parlamaya başlıyor. Artık ilkbaharda başlıyor zaten. Güneş Koç burcundayken yaşam enerjisi artar genel olarak baktığımızda. Sizin 12. eviniz Güneş'in Koç burcu geçişi. Bu sizin için henüz daha biraz zaman olduğunu gösteriyor. Çünkü siz aslında Nisan ayı ortalarından itibaren enerji anlamında daha çok destekleniyorsunuz. Bu yıl da öyle olabilir. Mart ayı biraz hazırlık dönemi ama Güneş 12. evinizi aydınlatırken kendinizle ilgili birçok şeyi de fark edebilirsiniz. Mesela bir şeyleri tasarladınız, ürettiniz, düşündünüz. Burada bir aydınlanma olabilir, bir şeyleri ortaya çıkabilir ya da sağlıkla ilgili, şifa ile ilgili arayışlarınız vardı. İşte Güneş buralarda artık bir şeyleri daha ciddi bir şekilde aydınlatmaya başlayabilir. 29 Mart'ta ise burada 9 derece Koç'ta Güneş tutulması var. Güneş tutulması güçlü yeni aydır ve yeni başlangıçlar için teşvik edicidir. Artık Koç terazi aksındaki son tutulma olacak ve önümüzdeki 9 yıl burada tutulma yaşamayacağız. Son 1,5 yıldır yaşıyoruz zaten Koç terazi tutulmalarını. En az Ekim ayına kadar da aktif bir tutulmadan bahsediyoruz. Sadece bu ayla sınırlı değil bu etkiler. Bu tutulma biraz hayatta sağlığınızı önemsemeniz gerektiğini, yaşam kalitenizi arttırmak için daha radikal bazı kararlar vermeniz gerektiğini işaret ediyor. Zaten 1-1,5 yıldır da bu konular aktifti sizin hayatınızda. Bununla beraber işte iş konularınız, mesleki konular, çalışma konularınızda biraz bazı bir döngünün artık böyle bir sona erdiğini, yeni bir döngüye hazırlık sürecinde olduğunuzu işaret ediyor. 12. ev etkileri hayatımızda bazı şeyleri tamamlamak, bitirmek, belki ayıklamak için, hayatımızdan çıkarmak için bizi teşvik edebilir. Hani bunlar alışkanlıklar olabilir, bağımlılıklar olabilir. Bizim için artık süresi bitmiş, artık bize zarar veren ya da yararı olmayan konular olabilir. Bir iş olur, ilişki olur, işte bir bağımlılık olur. Bunları ayıklamak gerekiyor. Bu tutulma aslında hep böyle bir kendimizle ilgili gözden geçirme, bir şeyleri dönüştürme ve iyileşmek için de önemli fırsatlar veriyor bize. Bir düşüncenin, bir duygusal travmanın, geçmişten bu yana bizi etkileyen, hatta bunlar karmik de olabilir yani. Sadece Bu yaşamdaki deneyimler değil, daha derinlerden gelen konular da olabilir. Bunların fark edilmesi, dönüştürülmesi veya kendi içinde artık şifalanması için de bazı güçlü tesirler getirebilir. Rüyalarınıza dikkat edin, manevi rehberlikler alabilirsiniz bu dönemde. O yüzden her zaman dediğim gibi Mart ayında kendinize zaman ayırın, tefekkür edin, iç sesinizi dinleyin. Bunlar sizin için çok belirleyici olabilir ve Nisan ayına da önemli bir hazırlık olabilir. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Tabii ki her tutulma aynı şekilde herkese etkilemiyor. Bu öncü bir tutulma. Eğer sizin Koç, Terazi, Yengeç ya da Oğlak gibi öncü burçlarda 9 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa gerçekten daha güçlü etkiler, önemli etkiler alabilirsiniz bu tutulma döngüsünden. Ve 30 Mart'ta bu sefer Neptün Koç'a geçiyor. Biliyorsunuz 2012 yılından bu yana Neptün Balık'ta. Bu da önemli bir geçiş. 2025'in en önemli hareketlerinden birisi. Kolektif bir gezegen. Neptün Koç'a geçecek. Önümüzdeki 14 yılda burada olacak ama bunu tabii ki sadece bu Mart ayında anlatamam. Onun için özel detaylı bir video hazırlayacağım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Tutulmalar için de ayrı videolar hazırlıyorum biliyorsunuz. Detaylı yorumlar için bu videoları da takip edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay dilerim. Hoşça kalın.